Fatiha okumak nasıl şirke giden bir yol olur? Eylemin kendisi, yani Kur'an okumak elbette en güzel ibadetlerdendir. Ancak tehlike eylemde değil, o eylemin arkasındaki niyette ve beklentide başlar. Eğer siz bir mezarın başında niyetinizi, "Ya Rabbi, okuduğum bu Fatiha'dan hasıl olan sevabı bu kabirde yatan kulunun ruhuna hediye ediyorum, onun günahlarını affet, makamını yükselt" diyerek yaparsanız, bu ölen kişi için yaptığınız bir duadır. Bunun hükmü alimlerce tartışılsa da, özünde bir ibadeti Allah için yapıp sevabını bir başkasına bağışlama niyetidir. Ancak eğer siz Fatiha'yı mezardaki kişinin sizi duyması, sizden hoşnut olması ve bu sayede size yardım etmesi veya Allah katında aracılık yapması beklentisiyle okuyorsanız, işte o an Fatiha bir dua olmaktan çıkıp ölüden bir talepte bulunmak için kullanılan bir anahtara, bir şifreye dönüşür. İbadetinizi Allah'tan başkasından bir menfaat elde etmek için bir araç olarak kullanmış olursunuz. Milyonlarca insanın düştüğü hata budur. Onlar iyi bir şey yaptıklarını zannederken niyetlerindeki bu küçük ama tehlikeli kayma yüzünden tevhidin sınırlarında gezerler.